Sevda nerede kaldı ya? Siz aynı hocadan ders almıyor musunuz?
Yok. Ben sözelden gireceğim sınava. Sevda sayısalcı.
Ha. Sen ne okuyacaksın ki?
Yani bilmem. Ne kazanırsam işte.
Anladım.
Sen spor mu yapıyorsun? Yani o gece tek yumrukla adamları devirdin vallahi.
Yok. Spor yapmıyorum da. İki genç kız sizin o gece dışarıda ne işiniz vardı? Çok mu lazımdı disko?
Canım sıkıldı, ne yapayım? Bir dahakine beraber mi gitsek?
Diskoya gidecek vaktim yok benim.
Heh. Sevda geliyor. Ben öne geçeyim. Sen arkaya geç. Ben öne bineceğim.
Ya sen niye öne oturdun ki?
Ya çünkü sen küçüksün. Ben büyüğüm, ben öne oturacağım.
Bebe muamelesi yapıp durma bana ya.
E bebesin tabii kızım. İlyas bu var ya, annesinin korkusundan ruj bile süremiyor.
Hiç de bile ya. İstesem sürerim ki.
Ya he he, aynen tabii canım sürersin. Ay küçük ya, bebe daha bu. Öf.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.